Konyaspor camiasında tüm gözler Tümosan Konyaspor Yönetim Kurulu'na çevrildi. Haftalık toplantısını pazartesi günleri gerçekleştiren Yeşil Beyazlı Kurmaylar 25 Aralık Çarşamba günü olağanüstü olarak bir araya geldi. Acil yapılan toplantıda mali sorunlar masaya yatırılırken olağanüstü genel kurula gitme kararı çıktı. Peki bu karar neden şimdi alındı? O toplantıda neler konuşuldu? İşte detaylar. Tümosan Konyaspor Yönetim Kurulu geçtiğimiz ay 170 milyonluk vergi borcu nedeniyle çıkmaza girmişti. Konuyu şehrin önde gelenleriyle istişare eden yönetim 18 Kasım Pazartesi günü Konyaspor zirvesinde bir araya gelmişti. Toplantıda Konyaspor Komisyonu oluşturulması ve kulübe mali kaynak arayışlarının başlatılması kararlaştırılmıştı. Konyaspor Başkanı Ömer Korkmaz bugüne kadar çalınan ve çalınmayan kapıların listesini hazırlarken bunu komisyona sundu. Fakat komisyondan herhangi bir sonuç çıkmadı.
Genel kurul evet başlıyor. Bizler de genel kurula geçiyoruz.
Tümosan Konyaspor Yönetim Kurulu 23 Aralık Pazartesi günü haftalık yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Ağırlıklı olarak mali konuları konuşan yönetim son bir kez daha destek aramayı kararlaştırdı. 3 günlük sürede herhangi bir gelişme yaşanmazken yönetim bu kez olağanüstü olarak toplandı. 25 Aralık Çarşamba günü olağanüstü olarak toplanan Tümosan Konyaspor Yönetim Kurulu burada tekrar ve yeniden mali sorunları masaya yatırdı. Yönetimin gündeminde geciken oyuncu maaşları ve yaklaşan ödemeler vardı. Tüm ihtimalleri enine boyuna tartışan Yeşil Beyazlı kurmaylar beklenen mali desteği bulamamalarının ardından olağanüstü genel kurula gitme kararı aldı. Peki bu kongrede bayrak el mi değiştirecek yoksa Başkan Korkmaz görevine devam mı edecek? İşte bu sorunun cevabını zaman verecek.
Geride bırakacağımız bu tarihi günün kulübümüze, camiamıza ve şehrimize hayırlar getirmesini diliyorum.